Kimin ışığı çok acep, kim bilir ki kimin güneşi yok aman. Büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda iri. Anlatmak beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler, bakışlardan bellidir.
Dostlar.
Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. %100 gerçek ve dram. Fark var.
Gelmesin ya Twitch drop falan. Vallahi gelmesin.
Hiç söz etmedin. Caz dinlermiş haspam gel madem ben Beltormeyim. Kültürlüymüş gibi çeksinler sana gülenlerle ben bölmeyeyim. Keşke tüm atlar gülse. Bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış atmak bin takla atmadan bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar.
Kendimde tutamıyorum. Şu an şunları kırdırmaya odaklıyım. Kime ne verdiğimi de bilmiyorum.
Gün batmış gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin dövünün sonu yok. Oyna bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymış.
Kademe 3 kankam abonesin, o yüzden olamıyor olabilirsin çetenim.
Amayı daima arıyorum manayı. Unuttum birçoğu. Adaptasyonel yapay veba. Yok şifası bak yapan deha. Her şey ortada ayan beyan. Amayı daima arıyorum manayı. Unuttum birçoğu rüyayı. Zaten pek yoktu rana.
İşim bu kral, hayrına mı yapıyorsun? Ananın amına yapıyorum. Ananın amını getirip bu kadar daha yaparım.
Olmuyor madem o zaman dans. İstersen gel verelim pas. Hep o zaman dans. İstersen gel verelim pas.
Neye drop atıyor arkadaşlar?
Kelebekler durmaz.
60 GB'lik 13. Yok sen yenisini nasıl çocuklar
Sırf saf tut bir daha. Al sana mikroskop. Gel. İnce tam yedi kat korkmuşun ise bir bahanesi var. Nerelere geldik? Orta Doğu'ya bir bak ta nerelere gitti. Ama hiç hep içi boş paket ama 2 ton şeker.
ya.
Boşuna eziyet ama dene son bir kez. Bu da bir meziyet. Mi çalıyor bando?
Biraz kendimi toparlayayım.
Twerking like Miley.
Bütün basic'leri dediğin
He, sen yedin ben mi yedim?
aynen.
Basic'lerle neler yaptın?
Bir karım.
Geldim enerjin geldi. Ya hiç yaranamıyorum Allah kahretsin. Yüzün güldü gelince.
Çok.
Gergin hırs yapacağım. Bu oyunu öğreneceğim. Ama sadece seni kesmek için.
Benim
Sadece seni kesmek.
beni keseceksin oyunda.
Evet. Sadece seni. <laughs> Bütün her şeyini el koyarım.
Allah'cığım bir yapsana çarı. Çarı hadi itemleri bir çalsana, merak ettim nasıl çalacaksın.
Şu an değil oğlum, öğrendikten sonra dedim. Şey iki bilgisayar olacak ya o zaman.
Tamam.
<laughs> Basamayın.
Ben karım, ben 600 tane kırdım bir sikim atmadı, o yüzden çok takılma. Bu oyunda bir şey basamadığında veya atmadığında çok takılmayacaksın karım.
Şey diyecektim basmayınca söylüyorum.
Eğer ki çok takılırsan yayının başını sar, benim gibi olursun. Tabii. Tamamdır Aykut'um, öpüyorum kankam, dikkat et kendine. Teşekkür ettim kankam bu arada, cansın.
Bitti.
Selamlar Ryzen'in en çok kazandıran kanalıma.
Hayır.
Emin misin abi? İstersen bir yayın geçmişini açayım. Yayında neler yaşandığını. Totalde 35 GB'lik drop falan var chat. 600 küsür tane Onyx kristal. Totalde 40 küsür bin liralık.
Yarı yarıya mı olmuş?
Yarısı çıkmış. Yarısı falan çıkmış.
Burada kâr ettiğin olmadı değil mi senin hiç?
Böyle toplu 1000 tane, 1200 tane falan kırıp da kâr ettiğimiz olmadı.